1950 Mahmut Şevket Paşa doğumluyum. Şişecam'da emekliyim. Şişecam fabrikasında paketleme bölümünde çalıştım. Paketleme bölümünden ayrıldıktan sonra normal bazı işlerde tekrar çalışmaya başladım. Güvenlik işlerinde çalıştım. Tekstil işi yaptım. Mahmut Şevket Paşa köyünde doğdum. 6 kardeşiz. Çocukluğum Mahmut Şevket Paşa köyünde geçti. Mahmut Şevket Paşa köyü ilkokulunu bitirdim. İlkokul mezunuyum. Çocukluk döneminde Mahmut Şevket Paşa köyünde dedemin kuzularına bakıyordum. Ondan sonra köyden ayrıldım. Beykoz'da bir restoranda çalışmaya başladım. Ondan sonra da torna işine başladım Mahmut Şevket Paşa köyünde. 7 sene torna işi yaptıktan sonra askere gittim. Askerliğimi Çanakkale Akbaş Mania Grup Komutanlığı'nda yaptım. Askerden sonra Şişecam'a girdim.
Şişecam'a girdiğimde 313 kuruş saat ücretim vardı. Rahmetli babam soktuğunda, baba bana bu harçlık bile yetmez dediğim zaman babam sabredeceksin oğlum dedi. Ve köyde çalıştığım gibi Şişecam'da da çok çalışıyordum. Takdir zamı aldım bir yıl içinde. Şişecam fabrikasında bir sefer büyük bir grev yaşadık. 105 gün sürdü. Fabrikada triyaj bölümünden emekliyim. 25 sene Şişecam'dan çalıştım. Çocukluk dönemim çok güzel geçti. Hala da o günleri arıyorum. Komşulukta çok iyi ilişkiler vardı. Şimdiki gibi değildi tabii ki. Hala çocukluk arkadaşlarımı özlüyorum. Devamlı Mahmut Şevket'e gidip çocukluk arkadaşlarımla görüşüyorum. Hala onlar da beni ararlar. Devamlı görüşmemiz sürüyor. O günleri her zaman arıyorum. Çok arkadaşım vefat etti. Ayrıldık. Yaşayanlarla da hala görüşmekteyim. Köyde yaşarken bir tane radyomuz vardı. Herkeste radyo yoktu o zaman. Babam da Şişecam'dan emekli olduğu için bir tane radyo almıştık. Bütün köyün genç kızları akşamları bize gelip radyo tiyatrosu izlerlerdi. Dinlerler. Genç kızlar annemi çok sevdikleri için her akşam evimiz boş kalmazdı. Köyde dürüstlük çoktu. Kapılarımız her zaman açıktı. Birbirimize güvence çoktu. Kilit bile vurmazdık kapılarımıza, bahçelerimize giderken. Artık şimdi öyle değil. Şimdi 10 tane kilit vuruluyor kapılara. Eski günleri arıyoruz. Eski günler nerede diye her zaman gözümüzün önüne geliyor. Köyde Dayım vardı. Dayımla beraber bir tane eşyamız vardı. Oduna giderdik. Odun keser, odun getirirdik köye yakmak için. Hayatımız böyle geçiyordu. Dayımla rahmetli abi kardeş gibiydik. Dayı ilişkisi değildi, abi kardeş gibiydik. Öküz arabamız vardı. Öküz arabamızdan geceleri çıkıp sabaha kadar anca Beykoz'a gelip odunu satıp harçlık yapardık. Evimizi böyle geçindiriyorduk. Gençliğimiz böyle geçti Mahmut Şevket Paşa köyünde. Annemi babamı kaybettik. Kardeşlerim, bir tane sakat kardeşim var. Mahmut Şevket Paşa köyünde yaşar. Beykoz'da ve bütün köylerde tanımayan yoktur. Sakat kardeşimi, Osman ismi. Köyde herkes sever. Köyün bir gülü gibi herkes onu sever. O da köydeki herkesi sever. Köyden de ayrılması mümkün değildir yani. O kadar istedik buraya almak. Fakat köyden dışarı çıkmak istemiyor. Bir saat dahi gelse hemen köye dönmek ister. Şu anda yaşamakta. Mahmut Şevket Paşa köyünde kız kardeşimle beraber yaşıyor. Kardeşlerimin bir kısmı Mahmut Şevket'te yaşıyor, bir kısmı Beykoz'da. Ablamla beraber, ablam Beykoz'da, ben de Paşabahçe'de yaşıyorum. Çocukluklarımız tabii ki o zamanki çocukluklar gibi değil. Çocukluklar ekmeğimizi bölüşüp paylaşırdık. Şimdi artık onlar da bitti. Herkes kendi hayatını yaşamaya bakıyor. Paşabahçe'de yaşarken bu sağcı solcu olayları vardı. Beykoz Paşabahçe'ye, Paşabahçe'de Beykoz'a gidemezdi. Gençler hepsi Paşabahçeliler Paşabahçe'de, Beykozlar da Beykoz'da yaşıyorlardı. Beykoz'la Paşabahçe birbirine düşman gibiydi. Tabii ki sonraki yıllarda kardeşçe yaşamaya başladılar.
Eşimle 1974 senesinde tanıştım. Şişam'da. 1975 senesinde 9. ayında evlendim. 47 senelik evliyim. İki kızım, bir oğlum var. 5 tane torunum var. Teyzemin çocukları vardı Beykoz'da. 15 günde bir gelirdim. 2 gün kalırdım Beykoz'da. Eski Beykoz'la şimdiki Beykoz'un arasında tabii ki çok büyük fark var. Şimdi Beykoz'da birbirini tanımazlardı ama Beykoz'da o zaman herkes birbirini tanırlardı. Beykoz'daki gençler çoğu arkadaşımdı. Şimdi öyle bir arkadaşlık kalmadı. Kimse kimseyi tanımıyor. Eskiden 3 tane fabrika vardı. Esnafın yüzü gülüyordu. Şimdi fabrikalar kapanınca esnaf da kalmadı. Eski durumlar yok. Eski Beykoz yok. Eski Beykoz keşke olsa da gençliğim de geri gelse. Onu yaşamak isterim yani. Eski Beykoz'da hala yaşamak isterim. Şimdiki Beykoz'dan eski Beykoz'un arasında tabii ki büyük fark var. Eskiden Beykoz'a gelmek için kum kamyonları vardı. Değirmendere, Rivap Deresi'nden kum çekerlerdi. Onlara binmek için yalvarırdık. Önünde otur oğlum, arkada kumu ezme diye. Önünde oturduk, kamyonun üzerinde Beykoz'a gelirdik. Akşam da araba bulursak köye giderdik. Bulamazsak yayan giderdik köye. 13 kilometre yolu, ormanlarda ışık yok. Hiçbir şey yok. Karanlıkta köyümüze gelirdik tekrar. Ama gene de Beykoz'a gitmek isterdik her zaman. Bizim için Beykoz bir İstanbul'da yaşamak gibiydi. Eski Beykoz'u anlatıyorum. Şimdi Beykoz'a gitmek bile istemiyorum. Çünkü arkadaşlık yok. Eski dostluklar yok. Eski Beykoz'daki fabrikalar yok. Esnaf bitmiş bir durumda.
Gençlerimize vermek olduğum tavsiye, büyüklerine karşı devamlı ne olursa olsun saygılı olmalarını isterim. Eskiden çok büyük saygı vardı, sevgi vardı. Şimdi kusura bakmasın gençler. Gene de bir büyüğü olarak saygı, sevgi göstermelerini çok isterim. Bu röportaj için Beykoz Belediyesi'ne teşekkür ederim. Beykoz'u tanıtması, köylerini tanıması. Zaten başkanımız bütün köyleri tanıyor, geziyor. Anlatmış olduğum biraz önceki sakat kardeşimi de çok iyi tanıyor Beykoz Belediye Başkanımız. Teşekkür ederim başkanımıza.